Sadece bugünle alakalı değil, genel olarak Türk futbolu adına üzüntü verici geceler, akşamlar yaşıyoruz. Son derece üzüntülüyüm. Ve buradan çıkarken geçen hafta, ondan evvelki haftalar yaşadıklarımız üzüntü verici. Ve bununla ilgili kararı Futbol Federasyonu verecek. Onun dışında ben ve ekibim sadece oyun ve oyunun içinde kalmak, oyuncuyu geliştirmek, futbola katkı sağlamak için bundan önce de böyleydi, bundan sonra da böyle olmaya devam edeceğim. Bununla ilgili çok detayına girmeye gerek yok. Bence en önemli şey bütün paydaşların, yani futbol ailesinin paydaşlarının birbirimize olan saygıyı kaybetmeyelim. Saygıyı daha arttırırsak, birbirimize olan hoşgörülü olursak daha iyi şeyler yaparız diye düşünüyorum. Üzüntülüyüm. Hepimiz üzüntü içindeyiz. Futbol Federasyonu verecek kararı bakacağız. Yarından itibaren önümüzdeki hafta sonunda oynanacak maçı en iyi şekilde hazırlanmaya çalışacağız.
Futbolcuların duygularını, düşüncelerini merak ediyoruz hocam. Soyunma odası nasıl bir atmosfer vardı?
Yani onlar da aynı şekilde üzgün. Sadece bir konuşma yaptık. Buna benzer konuşmayı soyunma odasında da yaptık. Değişik bir şey yok. Bu bizim hani konuşmakla veya bir şeyler söylemekle değiştireceğimiz bir durum değil. Biz oyunun içini geliştirirsek bununla kalırız. Ben bir şey söyledim, o oyuncu bir şey söyledi. Bu durumla alakalı yorumları yapmak bizim şeyimiz değil. Biz bunu değiştiremeyiz ki. Yani biz sadece oyunu güzelleştirebilirsek, doğru bir oyun oynatabilirsek, bulunduğumuz yere değer katabilirsek, oyuncumuza değer katabilirsek bu beni mutlu edecek. Ben bu tarafında kalacağım. Bugün bitti. Bunu yaşamak istemiyoruz. Yarın sabah cumartesi oynayacağımız maça hazırlanacağız.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Vallahi teşekkür ederim.
Rica ederim. Yardımcı olmak.
Eyvallah. Yani